Karavan dünyası tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de son yıllarda gittikçe ilgi gören, gittikçe insanların dikkatini çeken, özgürce seyahat etmek isteyenlerin başvurduğu bir yöntem oldu. Ben de karavan dünyasını kafamda kurmuştum ve bugün ilk karavanımı kiraladım ve teslim aldım. Şimdi yola çıkıyorum. Özgürce bir seyahat ediyorum. Anlatacağım size karavan nasıl oluyor, güçlükleri neler, faydaları neler, zararları neler, kolay mı bu arabayı kullanmak? Kolay olmuyor. Uzun tır gibi <laughs> kullanmak gerekiyor. Ön taraf dönüyor, arka nasıl dönüyor iyi hesap etmek gerekiyor. Ve bugün birinci günüm. Görüşmek üzere. İlk durağım Kumbağ oldu. Kumbağ'da karavanımı park ettim. Karavanımızda ilk gecemizi geçirirken karavan alanını da sizlere göstermiş oluyorum böylece. İki gün Tekirdağ Kumbağ'da kaldıktan sonra bugün de Çanakkale Assos'a doğru yola çıktık. Ve şimdi Assos'a gidiyoruz. Karavanla dördüncü günümüz. Arkada 4,5'a 2,5 metre genişliğinde bir araç daha taşıdığımın farkındayım. O nedenle de hızıma, frenlememe, dönüş açıma hepsine dikkat etmek zorundayım. Hızımı da ayarlıyorum. 80-90'ın üzerine çıkmamaya gayret ediyorum. Hele Çanakkale Köprüsü'nün üzerinde müthiş de bir rüzgar alıyor. Savrulmak da var bu işin içinde, her şey var. Dikkatli bir şekilde gidiyoruz. Çanakkale Zaferi kadar Çanakkale Köprüsü de muhteşem. Bu da bir zafer. Gurur duyuyoruz, mutlu oluyoruz bununla da. Yapanların ellerine sağlık. Güzel. Biraz da parası ucuz olsaydı daha iyi olacaktı. Ama karavan özgürlüğü güzel bir özgürlük.